1, 2, 3.
<laughs> Ya manyak başlayamazsın böyle. Kim var yanımda? Kim var yanımda?
Yanında ben Batuhan Uras.
Batuhan Uras.
Evet, bu kadar.
Bu kadar diyor ya, deli oldu.
<laughs> Ceket tasarlayacağız.
Bak en sevdiğim konuk. Kendiliğinden, kendinden ışıklı. Çok da güzel fikirleri var.
Açıyorum.
Lütfen.
Açıyorum.
Tatam, ta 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 tam.
Bu şekilde sırtına yapacağız, altlı üstü. Taşlarla süsleyeceğiz.
Ya şimdi bunu böyle yaptığımız zaman bu...
<laughs> Ben anlamıyorum ki.
<laughs> Koysana bari yiyelim.
İçerik değişti. Arkadaşlar.
Ne yaptın?
Bunların içini mi dolduracağız yoksa böyle dışını mı yapacağız fotoğraftaki gibi?
Efendim kalıbımı basarım. Bu haftalık bu kadar. Güzel yapıştıran akşam randevum var, bunu giyeceğim.
Hani benim imzam tasarımını şey giyiyor Gülşah Hanım. Benden havalısı da yok yani.
Senin tasarımın olduğunu söylemeyeceğim. Kendim yaptım. <laughs> Batuhan kaç yaşındasın aşkım?
Kaç gösteriyorum?
13.
<laughs> Ne? Eliniz yanar.
Yanar, boş ver. Tabancayı kırmışsın.
Ben mi kırmışım?
Giyelim o zaman. Çok güzel oldu.
Hemen bir Victoria's Secret Supermodel.
She's gonna be a Victoria's Secret supermodel.
Ama ben bunu mesela bu dünya markası bir şey olsa kafadan bir 50-60 bin lira olur.
Aynen öyle.
Efendim hoşça kalın. Haftaya görüşürüz.
Abone olun. Haydi.
Herhalde.